Doğum günü kutlu olsun kızım. <laughs> Aferin size. <laughs> Size sürpriz yaptım. Böyle küçük basit bir şey oldu ama umarım sevmişsinizdir.
Çok sevdim.
<laughs> Ya.
Bak işte bunu dedi.
Evet. Balonlar şişirdik. Konfeti patlattık. Renkli renkli. <laughs> Bıçağa dikkat et ama. Bardağını tabağını sevdin mi Miray?
Çok sevdim.
<laughs>
Bak bu beni film aldım bana anne.
Evet kızım. Fil. Ya Simay'a da aldım. <laughs> Simay, sen de sevdin mi? Filini sevdin mi? Hadi bir dans edin bakalım. Hadi bakalım. İyi ki doğdun Miray. Miray altı yaşında. <laughs>
Ben de bu benim.
Evet. Hadi. Topla onları at Simay sen de. <laughs> Kutlu olsun Miray.
İşte.
Yeni yaşın kutlu olsun Miray. Ne oldu? Al bak al. Aa! <laughs> Bitti içinde. Patlattım onu işte. <laughs> Hadi pastamızı da keselim mi? Pastamızı keselim mi? Yavaş dur. Simay ama bıçağı tek başına tutma. Bekle bekle. Dur geç Simay. Simay ablanı... Dur ablan da gelsin. Mumlar dikkat et, sıcak olabilir. <laughs> Dikkatli olun.
Bir de düşmüş. Aa, bu, aa, burada altın var.
Altı. Hadi onu bir daha yakalım da bir daha üfleyin.
Tamam.
Tabii ki altı. Çakmak ne yaptık? Masada kalmış. Durun bakalım.
Ben bunları tak.
Dilek tut. Tamam mı önce bir? Ne istiyorsan, en çok ne istiyorsan. Onun dileğin içinden tut. Ay.
Tuttum.
Tuttun mu, üfle. Oo, alkış kızıma. Bir de Simay üflesin. Mumu elleme ama çok sıcak. Ay, oh. <laughs> İyi, pastamıza gelmemiş bari. Ver bakalım anneciğim, onu sen yakamazsın. Dur Simay.
Anne küçücük.
Durun, eliniz yanmasın. Simay hayır. Ah, İkiniz de üflediniz. Aferin size.
Anne balı.
<laughs> Hadi bakalım. Şimdi pastamızı kesiyoruz.
Anne ver şu küçücük yüzü yiyeyim mi?
<laughs> Olur.
Ya ben yiyeceğim. Ben.
Tamam, paylaş. <laughs> Ay, yapışmış.
Bu bana ye.
Hadi birlikte tutun bakayım Simay'la bir.
Hmm. Anne bana ye.
O mum mum yenmez mum. <laughs> Mumu yiyeceğim. Dur dur yavaş sakin dur, mumu da alalım. Bekle. Ay kuzum. Hadi. Aferin kızım. Pastasını da kesti. Tamam, bana bırak artık. Ben tabağınıza koy. Tabağınızı hazırlayın. Hazırlayın bakayım tabağınızı.
Sen de bunu ye.
Ay, mum yenmez. Miray, tabağınızı hazırla kızım.
Benim tabağım. Ya anne çok teşekkürler.
<laughs> Ay kuzum benim.
Hmm.
<laughs> Oh yavrum, afiyet olsun. Ye Simay, yardım edeyim mi? Ona da kola koyalım. Tamam, dur. Sana yardım edeyim.
Anne bu da Miray yazıyor.
Evet anneciğim, iyi ki doğdun Miray yazıyor.
Anne.
Hadi sen ye o zaman. Beğendiniz mi kızlar pastayı da? Hadi dansa o zaman, kalkın bakalım, oturmaya mı geldiniz? <laughs> Ay ay, filleriyle de nasıl oynuyorlar? Balonlarıyla da oynayın. <laughs> Bakın bir sürü de balon hazırladım. Aa! <laughs> Bitti o, patlattık ya.
Uy.
<laughs> Oo! Kutlu olsun Miray. Yeni yaşın kutlu olsun Miray.
Yeni yıl kutlu olsun.
Miray. <laughs> Simay hala bununla oynama derdinde. Bitti onun içi, bitti bitti. Aa, Ay kuzum benim bir tanem. Bakın arkadaşlar, küçücük şeye bile ne kadar mutlu oldu benim kuzum. Benim kızım küçük şeylerle de mutlu olmayı biliyor değil mi anneciğim? Çok büyük büyük partiler hazırlayamadık. Bu seferlik böyle olsun.
Evet.
Evet. <laughs> Ahu! <laughs> Kaç yaşında oldun Miray? <laughs> Miray altı yaşında. Yaşasın, büyüdük. Miray büyüdü. <laughs> Sen de büyüdün. <laughs>
Arkadaşlar annem bana çok güzel doğum günü hazırlamış. Lütfen siz de sevdiyseniz bu kanala abone olun. Hoşça kalın.
Evet arkadaşlar, lütfen kanalımıza abone olun ve videomuzu beğenin. Kanalımıza destek olun. Sizinle beraber büyüyelim. Kızıma böyle küçük mütevazi bir doğum günü hazırladım. Bu seferlik böyle oldu arkadaşlar doğum günümüz. Küçük bir doğum günü yaptık. Ama Miray'ın mutluluğunu görüyorsunuz. O kadar keyif aldı ki çocukları mutlu etmek bu kadar kolay işte. Küçük şeylerle de mutlu olabiliyorlar. Lütfen siz de destek olun. Kanalımıza abone olun arkadaşlar.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın. Bay bay yap sen de arkadaşlarına.